Merhaba canlar. Şimdi Eylül ayı zen açılımınız için buradayız. Eylül ayı genel açılımınızda hali hazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Eylül ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi bu belirleyici enerjimiz. Dirençler, içsel sorumluluk seviyeniz, sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular, yapmanız gereken en akıllıca eylem ve varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Pekala, şimdi benimle kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa belirtmek istiyorum. Sizler için tasarlamış olduğum 3 ayrı enerji setinden destek istiyor olacağım. Üçünün de tanıtım videoları kanalımın video arşivinde, oynatma listelerinde mevcut. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor diye belirttikten sonra bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Eylül ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Eylül ayı frekansını yükselt enerji kartını da sevgiyle aldım, kabul ettim. Ve tekrar bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Eylül ayı rakamların büyüsü kartını da sevgiyle aldım, kabul ettim. Şunu da alacağım. İlerleyelim şimdi bakalım. Bunları sonra değerlendireceğiz. Destek alacağız. Bunlar bir dursun. Sırasıyla ilerleyelim. Şimdi odaklanmanız gereken temel enerji yaşamdaki bolluk, bereket, alışveriş enerjisine odaklanma zamanı gelmiş. Şimdi buraya tabii değişik açılardan bakacağız. Neden buraya işaret ediliyor olabilir? Birincisi, limitli düşünce biçimi ve kıtlık bilinciyle mücadele ediyorsanız bu anlamda uyanmanız isteniyor burada. Yani kaynakları az algılıyorsanız, yoksunlaşma kaygısı, kaybetme kaygısı, başarısızlık kaygısı, fakirleşme kaygısı varsa herhangi bir kategoride. Çünkü yaşamda kaynaklar sadece para pul değildir. Zaman, enerji, bilgi, birikim, donanım, tecrübe, yetenek, pek çok konu olabilir. Sevgi de dahil. Tamam mı?
Buraya bir dikkat edeceğiz. İkincisi, burada kaynaklarınızın varlığı, kaynaklarınızın çoğaltılabilecek olduğu, kaynaklarınızın yönetiminin sizin elinizde olduğu, kaynaklarınızı sevgi ve adanmışlıkla çoğaltabilecek olduğunuzun bilincinde olmanız gerekir ve en önemlisi paylaşmaya başlamanız gerekir. Bolluk bereket enerjisinin kapılarını açarsınız burada. Bir baraj kapısı açılmış gibi akmaya başlar buradan ve akıttığınız bütün bolluk bereket gani gani size geri gelecektir. Korkudan, kaygıdan özgürleşerek kaynaklarınızı paylaşma zamanı geldi. Nedir kaynaklarınız? Nedir mesela o güzel yetenekleriniz? Nedir güzel duygularınız? Nedir o güzel bilginiz, birikiminiz, donanımınız, tecrübeniz? Bizimle paylaşacaksınız arkadaşlar. Kaygı duymadan. Karşılığını alamama kaygısı, başarısızlık kaygısı, zafiyet kaygısı filan duymadan. Ya da bakın atalet vesaire varsa, tembellik, üşengeçlik varsa, kaynakları sıkı sıkı tutuyorsanız bunlara dikkat edelim, oldu mu? Şimdi buraya ilerlediğimizde dirençleriniz kısmında bir şeyler takıldı. Fakat yani bir noktada artık ileriye gitmez oldu. Bir varoluş biçimi. İşte artık her neyse ne takıldı burada? Belki bir ilişki, bir kariyer, bir yaşam alanı çok değişik şekillerde açığa çıkıyor olabilir. Döngüsel olarak bir takılmışlık var burada ve artık değişim dönüşüm döngüsü, artık kabuk değiştirme döngüsü ama burada bu döngüde takılmış olan mevzuları serbest bırakmaya karşı direnç olabileceği gibi yapışıyorsunuz burada bir şeylere, tamam mı? Olmayan, akmayan bir şeyleri oldurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Israrcılık var burada. Bu direnç olduğunda bir döngüde takılıp kalmakla ilgili ısrarcısınız. Oysa ki burada aynı zamanda berraklık, farkındalık, içgörü kazanmakla ilgili bir direnç gösteriyor olabilirsiniz. Bir türlü gerçekçi yaklaşımlarla değerlendirmeler yapmıyorsunuzdur. Bakmıyorsunuzdur, görmüyorsunuzdur. Öyle asılı duruyorsunuz burada arkadaşlar. Oysa ki burada artık takılan her neyse olmuyordur, akmıyordur, yürümüyordur. Kabulleniş, içe bakış, bilgelik, farkındalık, görüş açısı geliştirip ayağa kalkıp birer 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 üzerinize yük yaratan, akmayan, olmayan, yürümeyen şeyleri atacaksınız. İnanç sistemidir, davranış kalıbıdır, varoluş biçimidir, yaşam alanıdır, kariyerdir, ilişkidir. Ben bilemem, siz bileceksiniz. Bolluk bereketi açılma aşamasında burası güçlü direnç. Çünkü bakın genel açılımınızda da söyledim. Rumi'nin deyişinden bahsettim. Durmak düşmenin bir önceki halidir. Burada duruyorsunuz.
Bilmem anlatabiliyor muyum? Buraya geldiğimizde burası içsel sorumluluk seviyeniz. Şimdi iki şekilde yaklaşacağız. Birincisi duygu yönetimi. Duygularınız kekremiş olabilir, gölge hissediyor olabilir, gölge duygularla yoğruluyor olabilirsiniz. Huzursuzum, keyifsizim, cansızım, umutsuzum görüyoruz zaten burada. Canım sıkkın, keyfim yok, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor. Duygular yönetilecek, duygular canlı olacak, duygular neşeli ve minnettar olacak burada. Minnet, şükran. Bir an önce sahip olduğunuz tüm güzelliklere, etrafınızdaki tüm güzelliklere teşekkür etmeye başlayın burada. O gün yağmurluysa yağmura, güneşliyse güneşe, hep bu kartı anlatıyorum size. Zen anlayışında bu kart şundan bahsedersen hiç doğada hüzün, işte varsayım, korku, keder vesaireyle üreten ve var olan bir arı gördün mü? Bu sadece insan türüne mahsustur. Şimdi burası içsel sorumluluk seviyeniz. Birincisi bu, duygu yönetimi. Duygular canlı, neşeli, keyifli olacak. Hayatı bir kutlama gibi algılayacaksınız. Çünkü Yengeç Burcu, genel açılımınızda da söyledim, gölge duyguların alanına geçip orada yoğrulabilir. Yani depresif olmak, melankolik olmak. Dikkat! İkincisi, insan içine karışması gerekiyor olabilir bazılarınızın. Sizinle aynı ruh dilini konuşan, aynı ilgi alanlarına sahip bir topluluk, sağlıklı bir topluluk ya da bir herhangi bir şekilde sağlıklı bir topluluk diyelim buraya. Belki gidip bir kariyer başlatmanız gerekiyor, bir topluluğun içine girmeniz gerekiyor. Belki bir eğitime başlamanız gerekiyor, bir topluluğun içine girmeniz gerekiyor. Belki sadece basitçe bazılarınızın sosyalleşmesi gerekiyor. Eve kapandınız belki bir süredir, kendinizi kapattınız ilişkilere. Ben bilemem, siz bileceksiniz. İki şekilde de burası sizin içsel sorumluluk seviyeniz. Buraya geldiğimizde sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu bir başlangıcın aktive edilmesi gerekiyor burada. Tutkulu, cesur, motivasyon sahibi olduğunuz, ben varım dediğiniz, lider, öncü, yaratıcı bir varoluşla girişimci olduğunuz bir başlangıç. İletişimci, sosyal girişimci olduğunuz, belki işte projeler geliştirdiğiniz, belki yeni deneyimlere açıldığınız, hareketlilik, canlılık dolu bir döngüyü aktive etmeniz gerekiyor burada. Hazır mısınız? Sükunet içerisinde bunu kabul etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde burada böyle takılıp kalacaksınız. Öyle görünüyor. Bu direnci kırın arkadaşlar. Bakın bu majör bir direnç. Majör. Gördüğüm en güzel asılan adam kartı. En güzel. Çünkü normalde biliyorsunuz asılan adam kartı bacağından kendisini tek bacağından 9 gün boyunca yaşam ağacından asan ve aydınlanmakla ilgili bir döngüyü yaşayan Odin'i temsilen asılan adam böyledir. Fakat bakın burada ne kadar konforlusunuz. Buradaki konfora alışmış olabilirsiniz. İyiyim ben böyle ya.
Böyle takılıyorum burada, asıldım kaldım. Dikkat! Dikkat! Buraya geldiğimizde korkularınız bölümünde ya ben hiç böyle manevi gücü yüksek, duygu yönetimini bilen, efendim sezgisel, işte yaratıcı, güçlü bir varoluşu inşa edemeyecek miyim, yaşayamayacak mıyım? Kendi elementimde olabilecek en güçlü halimle açığa çıkamayacak mıyım? Öyle söyleyelim. Sezgisel, psişik, empat, sağduyulu, yaratıcı, çözümcül, sorunlar yaşadığında iç dünyasına bakabilen ve o sorunlarla ilgili çok güçlü çözümler yaratabilen, çünkü içindeki cevapları çok güçlü görebilen, duygularıyla entegre, içindeki cevaplarla entegre bir varoluş var burada. Duygusal tepkilerle var olan bir yapı değil. Duygusal anlamda savrulmak, gölge duyguların içinde boğulmak filan eser yok burada. Manevi anlamda güçlü sorumluluk duygusu var burada. Birey hem kendi manevi gücünün hem etrafındaki insanların manevi sorumluluğunu, sorumluluk sahibi bir varoluş var burada, üstlenir. Peki buraya gel, bunu yaşayamama kaygısı var. Manasızdır. Bu adımları uygun adım takip ettiğinizde bunun boşuna olduğunu görürsünüz zaten. Buraya geldiğimizde yapmanız gereken en akıllıca eylem, kalp çakranızı mucizelere kapatır bir biçimde tutumlar sergilemekten vazgeçme zamanı geldi. Kalbimiz bir kapıdır. Kalbimiz ancak yüksek titreşimli duygularla ve yaşama itimat ederek açılır mucizelere. Tamam. Şimdi burada ne var? İşte mutsuzum, keyifsizim, canım sıkkın, işte hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor falan filan. Dikkat! Burası işte kalbinizi mucizelere kapatan bir tutum. Artık buradan uyanma zamanı geldiği zaten size içsel sorumluluk seviyenizde söylendi. Buraya geldiğimizde varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Sağlıklı ilişkiler tesis etme zamanı geldi. Sağlıklı ilişkiler, sağlıklı işbirliği, dayanışma, denge. Eşitlik ve özgürlük temelleri üzerine dayanan, herkesin güçlü kökleri olduğu ve çok sağlıklı bir paylaşımın yaşandığı ilişkilere açılma zamanı geldi. Ama dosttur, ama ekip arkadaşıdır, ama iş arkadaşıdır, ama müşteridir, danışandır, öğrencidir, izleyicidir, dinleyicidir, müvekkildir, hiç fark etmez. Şimdi ya tamamen ilişkilere kapalı bir döngüden geçiyorsunuz. Yani kendinizi kapattınız, takıldınız, kaldınız. Ya da ilişkileriniz şu ana kadar sağlıklı işbirliği, dayanışma, denge enerjisiyle ilerlemedi. Ya birilerinin alanını gasp ettiniz ya birilerinin alanınızı gasp etmesine izin verdiniz. İlişkide sorumluluk yasasıyla çalışacaksınız burada. Artık bir noktada kendi sorumluluğunuzu üstleneceksiniz ilişkilerde ve başkalarının sorumluluğunu da teslim edeceksiniz.
Bunu öğrenme zamanı gelmiş. Çünkü her iki şekilde de acıklıdır. Değil mi? Sürekli birilerinin hakkını gasp ediyorsak da acıklıdır. Birilerine sürekli alanımızı erozyona açacak biçimde aşırı dayanışma, aşırı özveri gösteriyorsak acıklıdır. Bakacağız. Ananızla, babanızla, kardeşinizle olan ilişkiniz de dahil. Dahil. Ayrı tutmayın. 21 günlük izolasyon evresine çağrılıyorsunuz seçim yaparken. İşte burada arkadaşlar zaten bir şeyleri değerlendirmeniz gerekiyor. Bir şeyler takıldı. Bir şeyleri artık halının altına süpürmeye bir son verme zamanı geldi. Bir şeyleri iç gözünüzle görme zamanı geldi. Ve sadece görmek yetmez, sorumluluk alacaksınız burada. Sorumluluk, yaşamınızın sorumluluğunu üstleneceksiniz. Ondan sonra işte o uyanıştan, o farkındalıktan sonra ve sorumlulukları üstlenerek ayağa kalktığınızda ilerlersiniz burada. Zihin ve kalp arasındaki dengeyi kurmak bilgelik boyutudur. Zihnin geçmiş ve gelecekle ilgili yarattığın senaryoları körükler. Kalbin için <clears throat> affedin, esas olan andır. Zihnin gaza basman gerektiğini savunabilir, kalbinse yorgunsun biraz dinlen der. Zihnin aman boş ver diyebilir ama kalbin yaşamının sorumluluğunu üstlenmeni ister. Zihnin bencil ve katı olabilir ama kalbin hatalarının sorumluluğunu üstlenmeni ve özür dilemenin zafiyet olmadığını söyler. Şimdi birilerinden özür dilemek gerekiyor olabilir. Birilerinin alanını gasp ediyorsanız bir süredir özür dileyin. Hatalarınızın sorumluluğunu üstlenin arkadaşlar. Ama burada aynı zamanda kendinizden özür dilemeniz gerekiyor olabilir. Birilerini üzmüyorsunuzdur. Çok aşırı özverilisinizdir. Çok alanınızı ihlale açmışsınızdır. O zaman kendinizden özür dileyin. Sevgili kendim, senden özür diliyorum. Şu andan itibaren senin o güzel öz alanını korumayı seçiyorum. O güçlü kovuğun korunağın önünde tutkulu, cesur bir asker gibi durmaya hazırım. Siz yapacaksınız bunu. Çünkü kolektifte herkes için farklılık gösterecektir. Benim tanıdığım yengeçler var şu an. İlişkilerinde ne yazık ki sorumluluklarını üstlenmeyerek alanları gasp ediyorlar. Ve tanıdığım yengeçler var. Tam tersi alanlarını erozyona açıyorlar. O yüzden 2-3'te gidip gelir burası. Sorumluluk yasası dediğimizde, alma verme enerjisi dediğimizde. Herkes kendisi bilecek. Kimden özür dileyip sorumlulukları üstlenmek gerekiyor. Artık zihin ve kalp arasında denge kurmak gerekiyor.
Hassas, duygusal ve rafine bir varoluşsun. Aşırı duyarlı olmamaya gayret et. Çünkü sahip olduğun güçlü içsel yeteneklerle lisan gücünü birleştirerek insanlara ilham olabilecek bir potansiyele sahipsin. Evet, 3. Yetenekler alanı. İşte eleştiriye karşı hassasiyet, birilerinin fikirleri, kanıları, yargılarına karşı hassasiyet, özgüven eksikliği, imaj kaygısıyla özgüven eksikliği filan 3'te size hizmet etmez. Artık ne yapıyorsunuz? Sağlıklı bir özgüven duygusuyla girişimci oluyorsunuz, lider oluyorsunuz, öncü oluyorsunuz ve girişimci bir şekilde yeteneklerinize odaklanıyorsunuz. Hem çoklu yeteneklere sahipsin hem de ruhanisin. Özgüvenle çalış. Tekrar özgüven, özgüven. Gördünüz mü? Burada ne dedik? Cesur, lider, ben varım diyeceksiniz. Burada ne dedik? Belki kaygı var, korku var. Kaynakları bundan tutuyorsunuz. Belki başarısızlık kaygısı, komik duruma düşme kaygısı. Ben bilemem, bakacaksınız bütün bunlara. Hem çoklu yeteneklere sahipsin hem de ruhanisin. Özgüvenle çalış. Çünkü lisan gücün ve diğer yeteneklerinle insanlara ilham verebilirsin. İki alanda sahip olduğun güçler büyük nimet, tam bir ilham kaynağısın. Farkına varmaya hazır mısınız bunun? Farkına varmanız gerekecek. Kendi gücünüzün, bakın genel açılımınızda gördük, içinizde kilitlemiş olduğunuz esas potansiyel, esas bireysel ve ruhani güç açığa çıkmayı bekliyor. Gidip izleyin genel açılımınızı da lütfen. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zamansız okuma videosu diyorum arkadaşlar. Dilim sürçüyor ne olur. Bir daha affedin. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere. Kocaman sarıldım.